Selam dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Beni sorarsanız Yoz Bahçem yine deli gibi dağ taş geziyor. Yine harika, nefis bir yerdeyim dostlar. Havayı güzel bulmuşken yağış yağmura girmeden şöyle bir dağ taş yapalım dedik. İnşallah buralarda herhangi bir şey yoktur. Bakın hemen taşlarımıza yönler verilmiş. Sanırsam eh, buralarda eski eski zaman insanlarına ait olan yerler. Bakalım daha ne ilginç yerler var. Gezelim bakalım. Bakın hemen taşın üstünde tekrar şöyle göstereyim. Yönler verilmiş. Hemen şu dağın dibi. Oraya çıkabilebilirsem yukarılarda ne var? Onları hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Tabii tabii yol bulabilirsem burada. Çok yokuşlu buralar. Çok engebeli. Çıkacak yer bulur muyum onu da bilmiyorum ama şu zirveye çıkabilip, çıkabilirsem çıkmak istiyorum arkadaşlar. Gelin hep beraber çıkalım bakalım. Biraz yokuşlu yoruyor ama çıkmaya çalışacağım tabii ki. Gerçekten şu zirveyi görmek istiyorum. Gönül isterdi ki ta karşıki dağların zirvesine çıkmak ama o kadar çıkacak ne zamanım var ne de gücüm var. Ama buraya çıkabilirsem buraya çıkıp çıkıp tam zirveden sizlerle görmek istiyorum. Biraz yoruyor beni ama çıkmaya da çalışıyorum dostlar. Hadi bakalım.
Bakın hemen çıktığım yer. Bu arada nefes nefese kaldım. Ve çıkacağım yer. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki eh, bu kadar zorlanıyorsun veyahut da bu kadar neden çıkıyorsun? Arkadaşlar gerçekten ben de çok kendime sordum bu soruyu. Neden sen de evinde oturup işine gücüne bakmıyorsun? Bakıyorum arkadaşlar ama elimde olan bir şey değil. Herhalde eninde sonunda şöyle <laughs> bir zirveye ev yapıp oturacağım. <coughs> Az kaldı. Hadi bakalım. Benimle çıkın arkadaş olun ki oh, ben de çıkabileyim ve çıktım arkadaşlar. Evet. Şu anda gerçekten çıkabileceğim zirvedeyim. Tabii ki burada biraz dinleneceğim. Evet dostlar. Bakın. Her taraf ayak altında. O kadar nefis görünüyor ki. Anlatamam arkadaşlar, anlatamam. Herhalde bütün günlerimi burada geçirmek isterim. Daha da var. Daha yüksek zirveler var tabii ki. Benim çıkacağım zirve bu kadar dostlar. Benim çıkacağım yer bu kadar. Oh. Gerçekten manzara harika görünüyor. Manzara nefis dostlar.
Çıkın da avazınız çıkasıya kadar, sesiniz çıkasıya kadar bağırın, çağırın. İçinizdeki bütün her şeyi dışarı aktarın arkadaşlar. Çok güzel. Bol oksijen, bol nefes. Hiçbir şey yok aklında. Hiçbir şey düşünemiyorsun burada. O kadar güzel ki. Güzel güzel de buranın bir de inişi var. Bir hevesle çıktım ama bir de bunun inişi var arkadaşlar. Buraya çıkmamın sebebi hemen şu taşın altında bir tane küçük mağaramız var. E, aşağıdan oraya çıkamadım. Belki yukarıdan çıkarsam belki oradan girip e, çekebilirim diye ama maalesef e, burada da inilecek hiçbir tane yer yok. Çok, çok yüksek. Artık eski insanlar nasıl girmiş, nasıl yapmış gerçekten. E, ya o zamanlar belki yollar hani kendilerine göre merdivenler veyahut da çıkar, arkalardan dolandılar, ne yaptılar bilmiyorum ama burada hiç te, buradan inip de o mağaranın içine girmek yani zor, zor arkadaşlar, zor. Benim tek niyetim bu kadar yokuşu çıktığım için yukarıdan mutlaka bir giriş vardır diye ama maalesef hiçbir giriş yok burada. Hiçbir giriş yok. E, tabii ki tekrar aşağı ineceğim. E, buraya girmeden ama e, aklımda da kalacak da yapacak hiçbir şeyim yok. Çok e, baktım, çok denedim. Bakın arkadaşlar, gerçekten hiç inecek bir yer yok burada. Hemen dediğim yer şu kayanın altı.
Mağara şu kayanın altında. Ama tabii ki e, girilmiyor burada. Tek niyetim oydu benim. Maalesef o da olmadı. Olsun. En azından e, bu güzellikleri böyle tepeden güzelliklere baktım. Harika bir atmosfer var burada arkadaşlar. Evet dostlarım, ben e, artık inişe geçeceğim. Yani yavaş yavaş inmeye çalışacağım. Sizi bu güzelliklerle baş başa bırakıyorum arkadaşlar. E, Yoz bahçeyi yalnız bırakmayın dostlar. Sizler için e, ta nerelere kadar geliyor ve nerelere kadar çıkıp ge- geziyor. E, sizi de gezdiriyor. Beğenilerinizi atın arkadaşlar, beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Buradayım dostlar. Siz ne kadar e, beğenip like atarsanız, ne kadar beğenirseniz ben o kadar en güzelini size, sizlere sunacağım dostlarım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güzel kalın. İyi kalın. En güzel günler sizin olsun ve Yoz Bahçem'de kalın dostlar. Görüşmek üzere.